İşkembelerim güzelce haşlandı. Şöyle ayrı bir tencerenin içerisinde yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı unu alıp kavuracağım. Renginin değişmemesi gerekiyor. Sadece kokusu gitsin yeter. Kavrulduktan sonra işkembenin suyunu içerisine boşaltacağım. İşkembeleri haşladığım suyunu içerisine ilave ettikten sonra şöyle işkembelerimi yavaş bir şekilde içerisine boşaltayım. Kaynamaya bırakalım. Çorbamın terbiyesi için şöyle 2 yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı un, bir tane limon suyu ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Çorbamın terbiyesi hazır. Şöyle yavaş bir şekilde içerisine boşaltıp hızlıca karıştıralım. Çorbamızın içerisine en son şöyle çok az sirke ekliyorum. Tuzunu ekleyip 2 diş sarımsak rendeledim. 2 diş sarımsağı ekledikten sonra tekrar güzelce karıştıralım.